Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün şu ana kadar açıklanan bilançolarla ilgili toplu bir analiz yapacağım. Bir Excel dosyası hazırladım bunun için. Benim videoları hazırlamam bayağı uzun sürüyor. Çünkü analizler, veriler, bu verilerin toplanması bayağı bir vaktimi alıyor. Yani öyle çıkıp sadece konuşarak boş videolar yapmak istemiyorum. O yüzden videolarıma değer vermeniz, kanalı takip etmeniz benim için önemli. Evet, e, bu videoda açıklanan bilançoların geçen yılki karlarla bu yılki karların karşılaştırması, hisse başına ne kadar kar edilmiş, faaliyet karı, net kar ne kadar değişmiş, bunları bir tablo olarak analiz edeceğiz. Bunları anlatacağım. Şöyle bir ekran paylaşarak dosyama geçeyim. Evet, şöyle bir Excel tablom. Bu tabloda öncelikle herhangi bir filtre uygulamadım. Alfabetik sıraya göre hisseler listelenmiş durumda. Burada ilk önce yıllık net karın değişimine bakalım. Şuradan net kar değişim yıllık sütunundan büyükten küçüğe doğru bir sıralayalım. sıralayalım. Evet, net kar değişiminde en yüksek net kar değişimini sağlayan şirket Dardanel firmasıymış. Geçen sene beş milyon lira civarında bir kar ederken bu sene neredeyse doksan iki milyon liraya karını çıkarmış. Net karını yüzde bin altı yüz civarında arttırmış. Ee, burada önemli olan yine bir nokta, mesela satışlarını yüzde seksen iki arttırmış yıllık olarak. Faaliyet karını yüzde altmış üç arttırmış. Son üç aylık satışlarda yüzde altmış yedi artmış. E, net kar geçen yılın son üç aylığıyla karşılaştırıldığında yüzde iki yüz düşmüş ama ona rağmen tabii çok büyük bir kar var. doksan iki milyon yakın bir kar var. Burada hisse başına kar sütunu var. Bu da hisse başına karı nasıl hesaplıyoruz? Net karı, hissenin ettiği net karı ödenmiş sermaye. Yani bu ödenmiş sermaye demek aynı zamanda da hisselerin sayısını belirtiyor. E, bu videolarım aynı zamanda bakın bu konularda eğitici videolar. Burada Ödenmiş sermayenin hisse sayısı olduğunda söylemiş olalım. Hisse başına karı hesaplarken net karı ödenmiş sermayeyi bularak hesaplıyoruz. Yani doksan bir milyon dokuz yüzü elli üç milyona böldüğünüzde hisse başına bir nokta yetmiş iki lira Dardanel kar etmiş. İşte ikinci sırada Info yüzde dokuz yüz kırk beş karını arttırmış. Geçen yıl yine beş milyon civarındayken onun karı, o da kırk sekiz milyon sekiz yüz bin liraya çıkarmış. Hisse başına karı iki nokta altmış dört lira. Ee, burada ben hisselerin son fiyatlarını almadım. Tabii burada hisse başına kar, ne bileyim yirmi liralık bir hisse için iki nokta altmış dört lira çok iyi bir rakam olabilir ama hissenin değeri örneğin yüz liraysa iki nokta altmış dört düşük bir değerde olabilir. Hisse fiyatlarına göre bunları inceleyebilirsiniz, karşılaştırabilirsiniz. Burada hedef girişim sermayesi net karını yüzde yedi yüz kırk dokuz arttırmış, faaliyet karını yüzde sekiz yüz altmış altı arttırmış. Yani faaliyet karının yüksek olması bir hisse için gayet iyi. Son üç aylık karlarını karşılaştırdığımızda da yüzde yedi yüz otuz bir artış göstermiş. Geçen yıl karı otuz bir milyonken bu yıl iki yüz altmış milyona yakın bir kar açıklamış hedef girişim sermayesi. O da hisse başına bir nokta yirmi dört lira kar açıklamış. Ata Gayrimenkul Yatırım Ortakları ama geçen sene de zararmış, bu sene de zarar. Sadece zararı azaltmış. O yüzden onu es geçebiliriz. Ee, Türk Traktör geçen sene yüz on bir milyon kar ederken bu sene yedi yüz yetmiş altı milyon lira kar etmiş. Karı yüzde beş yüz doksan dört arttırmış. Hisse başına on dört buçuk lira kar etmiş. Gayet iyi. Şu an fiyatı onun bildiğim kadarıyla iki yüz, iki yüz dört lira falan civarındaydı. Yani iki yüz dört lirada on dört lira, yani yaklaşık şu anda yüzde yedi sekiz civarında kar var genel anlamda baktığımızda. Ee, burada K R Tek yüzde beş yüz yirmi beş arttırmış. O da geçen yıl üç milyon kar ederken bu sene karını on dokuz milyona çıkarmış. O da hisse başına sıfır nokta elli beş lira. Inveo yüzde dört yüz kırk yedi arttırmış net karını. Burada da baktığımızda hisse başına on beş lira kar etmiş. Ee, Inveo bu son zamanlarda bayağı bir fiyatını yükselten hisselerden. Demek ki o ucuz fiyatlardayken alanlar için gayet Hisse başına büyük karlar var demektir. Evet, şöyle baktığımızda işte Gedik, Arçelik yüzde iki yüz sekiz, Osmen yüzde üç yüz doksan arttırmış. Osmen faaliyet karını çok arttırmış. yüzde dokuz yüz seksen altı arttırmış. Yani on bir milyondan elli altı milyona çıkarmış karını. Hisse başına da iki nokta seksen beş lira bir kar gözüküyor. Gayet güzel gözüküyor. Yani faaliyet karı ve net kar anlamında baktığımızda karını yaklaşık işte beş katına çıkarmış geçen yıla göre. E, Arçelik net karını yüzde iki yüz sekiz arttırmış. Faaliyet karını yüzde altmış sekiz arttırmış. Geçen yıl dokuz yüz yirmi beş milyon kar ederken bu sene iki nokta sekiz milyar lira kar etmiş. Hisse başına dört lira. Arçelik'te yaklaşık otuz dört lira falan. Yani bakınca yüzde ondan fazla hisse başına karı var. Yani tamamını temettü olarak dağıtsa yüzde ondan fazla temettü geliri olabilir. Evet, şöyle baktım, bu sene miktar olarak en çok kar eden firmalar hangileri acaba? Yüzdesel anlamda değil de miktar olarak, parasal anlamda baktığımızda. Evet, en büyük karı eden Ford Otosan dört milyar liranın üzerinde kar etmiş. Bu da geçen yıl bir nokta dokuz milyarken bu sene dört milyarın üzerine çıkarmış. Hisse başına yüzde şey, hisse başına on iki lira yaklaşık karı var. Net karı geçen yıla göre yüzde yüz on dört arttırmış. Faaliyet karı da yüzde yetmiş artmış. Yani bu pandemi sürecinde çok süper bir performans göstermişler bence. Ee, Ereğli net kar artmamış gibi gözüküyor ama baktığımız zaman yine üç milyar, üç nokta üç milyar lira kar ederken yine bu sene aynı karı üç nokta üç milyar lira karı etmiş. Hisse başına bir lira kar etmiş gözüküyor. En son bir haberi vardı bu hafta. Hisse başına bir buçuk liranın üzerinde bir nakit temettü dağıtacaktı. Yani bu da hisseye olumlu yansıyabilir. Yani yüzde ona yakın bir temettü geliri olacak elinde olanların veya alanların. Türk Telekom üç milyarın üzerinde bir kar açıklamış. Geçen yıla göre net karı yüzde otuz iki, faaliyet karı yüzde on dokuz artmış. Evet, e, faaliyetlerinden güzel kar etmiş Türk Telekom'da yüzde on dokuz arttırarak. Arçelik söylemiştik zaten, o da iki nokta sekiz milyar lira kar etmiş.
İskenderun Demir Çelik iki nokta dört milyar lira. Geçen seneye göre bir yüzde on iki daha fazla arttırmış. Şişe Cam o da bir nokta dokuz milyardan iki nokta bir milyara karı arttırmış. Hisse başına sıfır nokta doksan beş lira. Tofaş bir nokta dört milyardan bir nokta yaklaşık sekiz, bir nokta sekiz milyara karı yükseltmiş. yüzde yirmi net karı arttırmış. Faaliyet karı da yüzde otuz iki artmış. Gayet güzel. Ee, burada hisse başına en çok kar eden şirketler hangileri acaba? Bir de öyle bir bakalım. Evet, hisse başına göre sıraladığımızda Otokar yaklaşık yirmi altı liraya yakın hisse başına kar var. İnve on beş, Türk Traktör on dört, Ford Otosan on bir, Arçelik dört, A R D Yazılım üç nokta altmış beş lira hisse başına kar, Tofaş üç elli yedi, Osman iki seksen beş diye böyle hisse aşağıya doğru gidiyor. Dediğim gibi hissenin fiyatıyla hisse başının kar birbirine bağlantılı. Hissenin fiyatı gerçekten ucuzsa ve hisse temettü veren bir hisse ise hisse başına ne kadar çok kar ederse o kadar daha yüksek temettü verimliliği var diyebiliriz. Yani F M Z I P hissesi daha önceden hisse fiyatları bundan birkaç yıl öncesinde on beş lira on yedi lirayken otuz lira kar ettiğinde hisse başına yaklaşık işte iki lira temettü veriyordu. Yani yüzde ondan fazla temettü verimliliği vardı. Şu an hissenin fiyatı iki yüz lira olduğu için şu anda iki yüz lirada iki lira yüzde bir gibi bir temettü verimliliği oluyor. Bu da tabii hisse başına düşük bir temettü oluyor alanlar için. iki yüz liraya aldığınız bir hisse için iki lira temettü alıyorsunuz gibi düşünün. Daha önce on beş liraya aldığınız bir hisse için iki lira temettü alıyordunuz. Yani yedi sekiz yılda yatırdığınız parayı geri alabiliyordunuz. Yani burada F K işte dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, yani bu tablo ile ilgili demek istediklerim bunlar. Şöyle, evet, bilançolarla ilgili tabloyu hazırlamak için bayağı bir uğraştım. Verileri iş yatırımından aldım. Belki yanlış yazdıklarım, eksik yazdıklarım olabilir. Mutlaka siz de buradaki verileri kontrol edin, değerlendirin. Yani yüzde yüz doğru olmayabilirler. Hata yapmış olabilirim. Çünkü bayağı bir tek tek tabloya yazmaya uğraştım. Hesaplamalarla uğraştım. Belki arada formüllerde bile yanlış yapmış olabilirim. Siz mutlaka yine kontrollerinizi yapın. Ee, bir de sizden bir ricam var bugün. Ee, yarın biliyorsunuz on dört Şubat Sevgililer Günü. Benim eşim de bundan birkaç ay önce bir kitap yazdı. Şurada kütüphanemden kitabı alıp size tanıtmak istiyorum. Evet. Fatma Koşubaşı, Yaşama Sancısı. Ee, bu kitabı direkt eşimden imzalı olarak alırsanız kendisi çok mutlu olacaktır. Bu kitabı almak isteyenler, bunun için bir form ekleyeceğim. O formu doldururlarsa işte ad, soyad, adres, telefon gibi size kargo ile ulaştırmak için o bilgileri isteyeceğim. Kitapla ilgili bilgileri de orada paylaşacağım. Eğer böyle bir şeyi yaparsanız kendisi çok mutlu olacaktır. Ona güzel bir sürpriz olacak. Şu an böyle bir şeyden haberi yok. Umarım güzel bir sonuç olur. Evet, bu videomuz da burada sona eriyor. Dediğim gibi kanalı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Paramız sağlığımızı bozmasın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.